İyi günler sanatseverler. Bugün altın ezimi, altın hazırlanmasını sizlere anlatmaya çalışacağım. Malzemelerimiz defter altınımız, varak altınımız, süzme balımız, su ve porselen bir tabak. Çok derin olmayacak şekilde porselen bir tabak kullanacağız. Saf suyunuz yanınızda olursa suyu çok kullanmayacağız ama bir iki damla sudan da faydalanacağız. Temiz, yağsız olan elinizi, yani kremsiz diyeyim. Çünkü ellerinizde krem olmayacak. Tabağınızda yağlı bir doku olmayacak altın ezerken. E, temiz ellerinizle, sabunladığınız ellerinizle e, altın ezmeye başlayacağız. Defter altınımız e, sarı, kırmızı, yeşil, nasıl isterseniz aldığınız kırtasiyeden. E, yeşil altın daha zor, zor ezilir. E, en rahat kırmızı altın ezilir. Tabii bunları ezdikçe sizler e, daha rahat anlayacaksınız. E, şimdi ilk önce sayfamızı hazırlayalım. Altını şey, hangi parmağı altınızı, hangi parmağınızı kullanacaksınız onu seçin. Çünkü daha sonra o parmağı değiştirmeyeceksiniz. Parmağınız e, rahatsız uyuşabilir. Ya baş parmağınızı ya orta parmağınızı tercih olarak alın. E, aldığınız altını çok az bir miktarda süzme balla e, zemine sürdükten sonra aldığınız altını bakın ortadan bu şekilde tam o a, şeyin balın olduğu yere verip çok küçük hareketlerle tabağın kenarına taşırmadan, bakın ben sekiz çiziyorum, içten dışa, dıştan içe. Bu yaptığınız sekiz hareketi tamamen ezilmeyi kolaylaştırır. Böyle helezonlar çizip düz e, hareketler yapmayın. E, desti zenkle ebru malzemesinde toprak boya da ezerken bu hareketi yaparız. sekiz çizerek sonsuzluğu ifade eden hareketi içten dışa, dıştan içe alırsanız altınınızın her bir zerresi ezilmiş olur. Kolay hareket ediyorsa bakın e, şey aslında altın ezilmiyor demektir. O yüzden e, ne kadar az bal olursa o kadar rahat ezilir. Yani parmağınız ne kadar yavaş hareket eder ise e, o kadar güzel ezilir aslında. Ben şimdi devam edeceğim. Böyle sekiz hareketleriyle altınımı ezmeye yavaş yavaş tam e, parmağınızla o kayganlığı hissedersiniz. Tam bu ezilme hareketini hissettikten sonra ikinci defter altınınızı alacaksınız. Sayfa sayfa tüm defterler bitesiye kadar bu hareketi yaparak e, çalışmamızı, e, ezmemizi bitireceğiz.
Bu ezilen altın daha sonraki aşamada saf suyla yıkanıp kavanoza alınacak. Birkaç kere yıkama işlemi olacak ve dinlendirerek buhar, suyun buharlaşması sağlanarak dibe çöken altınımız kullanıma hazır olacak. Bal veya zamk arabiye ile de bu işlemi yapabilirsiniz. Birkaç defter altın ezdikten sonra bakın parmağınız hareket etmeyecek durumda olur ise bir damla saf su, ılık saf su ile yumuşatabilirsiniz altın ezmeyi. Bakın hareketi çok rahatladı. Ama bu tabii ki e, bu şimdi bu anda ezmiyor aslında. Sadece e, yüzeyde rahat hareket ederek altını toparlıyorum. E, bu yavaş helezonları çevirdiğinizde aslında altın ezilmiyor demektir. Ne kadar sert ve kıvamlı hareket ediyorsa o zaman altın ezilmiş olur. Defter altınlarımızı sayfa sayfa almaya devam edip bu işlemi bitirene kadar aynı şekilde yapmaya devam edeceğiz. Bu e, altın ezme işlemi bittikten sonra birkaç kere yıkanır. Altın kavanozda birkaç kere yıkanır ve zamkarabe ya da bal kıvamından arındırılır. Bu arındırılma işlemi bittikten sonra da e, toz almaması için kapaklı bir e, küçük kavanozda veya e, küçük kaselerde altınınız saklanabilir. Daha sonraki aşamada altınlamayı yüzeye e, sıvama işlemi, yani monteleme işlemi, uygulama işlemi aşamasında jelatinli iyi suyu, ılıklaşmış iyi suyla jelatinli e, su hazırlanır. Bu bir baklava e, jelatin e, diyeyim, e, bir e, fincan su kadar, bir fincan e, tam dolu olmayan bir fincan su kadar bir baklava jelatin ayarı diyebiliriz. O su ile e, altını uygulayacağımız zemine altın sürülür. Eğer jelatin ayarı fazla ise altın zemine yapışır fakat parlamaz. Su ayarı fazla ise de altın zemine yapışmaz, dökülme yapar. Bu jelatin ayarında altını sürerken çok dikkat etmemiz gereken bir e, kıvamdır. Jelatin ayarıyla sürdüğümüz fırça ile sürdüğümüz altın fırçasından sonra da kalem mühre ile akik taşı ucunda olan kalem mühre ile de parlatılır.
Ee, defter altınlarımızın tamamını ezdikten sonra eşit ezdiğimizi anlayabilmek için bir damla altın alıp merkeze koyup yine bir ezim işletini de işlemini devam ettiriyoruz. Eğer bakın bu kadar yoğun olursa, çünkü beklettik biz, e, tekrar ezmeyi göstermek için bir damla da su alabilirsiniz. Çünkü çok iyi ezilmiş olması gerekiyor altınımızın. Bir daha bu işleme geri dönmemek için altınınızı çok iyi ezmeniz gerekiyor. sekiz çizerek merkeze alarak altınınız, arada tabii ki yuvarlaklar çizip bu etraftakileri de biraz daha alabilirsiniz. Ve şimdi bakın su bol verdiğimde bu rahat hareket ediyorsa altını aslında ezmiyor demektir. Ne kadar sert hareketler, yani, e, altını tutan hareketler yapar isek altın ezilmeye başlıyor demektir. Bu bulamaç şeklinde olan altın zemine sürüldüğünde ve, e, mühreyle, kalem mühreyle parlatıldığında ayna şeklini alacak, parlayacak. Bu koyu rengi, e, sizi yanıltmasın. Mührelendikten sonra asıl görünümünü alacak. Arada tabağı çevirip dışarıdakileri içeri alarak tam bir ezme işlemini yapmaya çalışıyorum. Bakın şu dışarıdaki yığılmış olanları da içe alarak. Çünkü, e, ezilmiş zannedersiniz. Dışarılarda kalanlar ezilmemiş olur ve yıkadığımız zaman, e, suyumuzun yüzeyine çıkar. Bu yüzeye çıkan, e, altın taneleri de ezilmemiş olanlardır. Ne kadar iyi ezerseniz o kadar iyi sonuç alırsınız. İsterseniz vücudunuza yakın, e, iki bacağınızın arasında veya dizinizin üzerinde de ezip daha kuvvetli bir şekilde bu işleme devam edebilirsiniz. Altınınızı güzel ezdikten sonra parmağınızı altın ezdiğiniz tabağa yıkayınız. Şimdi artık temiz, e, kaynamış ılık su olursa daha iyidir. Yani saf su kullanmanız her zaman. Boyalarınızda da öyle. Yani kullandığınız kaynamış soğutulmuş su boyayı daha parlak gösterir. Parmağımı yıkadıktan sonra kenarındaki altınları heba etmeden tabağımı da yıkıyorum. Aynı şekilde mümkün olduğunca bir yere altınımı toparlayacağım. Şimdi yavaş yavaş yıkaya yıkaya, e, kavanozumuza altınımızı geçirmeye başlıyoruz. Yine yıkama işlemine devam edeyim.
Bu kavanozunuza vereceğiniz sulu altın kıvamı, bakın öğrencimizin burada bir altını ezilmedi gibi. Bakayım. Ha, yapışmış sadece, tamam, bu değilmiş. Bunu tekrar kavanozda güzel bir şekilde yıkıyoruz. İlk önce aktarma işlemini yapıyoruz yani. Şimdi evet, şimdi yıkama işlemini de yaptık tabaktan. Ee, ezmiş olduğumuz ve yıkadığımız altını şimdi şırınga yardımıyla üzerinden temiz suyunu alacağız. Yalnız şuna dikkat edin, yüzeyde eğer, e, pul pul altın var ise ezilmemiş, güzel ezilmemiş demektir. O yüzden tekrar ezmeniz gerekir. Suyunu çekip tekrar onu, e, boşaltacaksınız. Temiz bir şekilde. Şöyle sizler daha net görün. Bu işlemi birkaç kere yapacaksınız. Bal veya zamk arabiye olan su temizlensin. Çekip tekrar bırakacaksınız. Yüzeydeki saf suyu aldıktan sonra bir kere daha en az üç kere yıkamanız gerekiyor. Daha sonra altınlama işlemine, yani jelatin ve su ayarını yaparak altınlama işlemine geçiliyor.